Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatühü sevgili baba.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu sevgili bacım ve sahabem Tiffany.
Selamünaleyküm baba.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu sevgili kardeşim ve sahabem Joy.
Bugün bizi sohbet etmek üzere kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Beni kabul ettiğiniz için teşekkürler.
Size bir sorumuz var. Bu soruya başlamadan önce sosyal medyada çok fazla tartışma olduğunu söylemek istiyorum. Son zamanlarda yaptığınız konuşmalar hakkında. Öne çıkıp İsa Mesih'in hak varisi ve halefi olduğunuzu ve gerçek papa olduğunuzu ilan etmeniz hakkında pek çok tartışma var. Bu haber sosyal medyada hızla yayıldı. Bu tartışma devam ediyor.
That is ongoing. All of these
Muhafazakar Hristiyan dünyasındaki tüm bu kişiler ve fenomenler bu haberi duydu ve bunu konuşuyorlar. Uzun uzun tartışıyorlar.
uh, people
İnsanlar suçlamalarda bulunuyor. İnsanlar sizin iddialarınızı inceliyor.
and uh, it's a very
Şu anda çok enteresan bir dönemden geçiyoruz.
right now. Uh, and I think that
Ve bence tesadüf diye bir şey yoktur.
coincidence, uh, even
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı bile bu konuşmaya dahil oldu.
Kesinlikle.
Absolutely. I mean, it's a, it's a frenzy.
Yani ortada bir telaş var.
Uh, people, it's, it's gone viral.
Son yaşananlar viral oldu.
Uh, there's no doubt that it's reached every small home, every big city, um, major influencers, major platforms.
En ücra yerlerden metropollere, büyük fenomenlere, büyük platformlara kadar ulaştığına dair hiç şüphe yok.
There, there are some people who are clout chasing.
İtibar peşinde koşan bazı kimseler var.
You see these people who have twenty, thirty thousand views per video.
Video başına yirmi otuz bin izlenme alan bu insanların şimdi sizden bahsettiğini ve milyonlar kazandığını görüyoruz.
Now they're talking about you. They're getting millions. Uh, but we also see major conservative Christians, you know, like, uh, Michael Knowles from Daily Mail, now that's linked with Ben Shapiro.
Ancak Daily Mail'den Michael Knowles gibi Ben Shapiro ile bağlantılı büyük muhafazakar Hristiyanları da görüyoruz.
All of the influencers in the Christian world that are talking about you are all, uh, it's a Trump base, Yeah.
Hristiyan dünyasında sizin hakkınızda konuşan tüm fenomenler hepsi Trump taraftarı.
you know, so it was definitely no coincidence that we see that, uh, that video that came out, that interview where somebody said, what do you think about Pope Francis' death?
Dolayısıyla birinin Papa Francis'in ölümü hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorduğu o röportajı görmemiz kesinlikle tesadüf değildi.
He said, well, I'd like to be Pope.
Trump, Papa olmak isterdim dedi.
So we, we clicked onto that, that certainly he's heard about, uh, the, this news after your speech to the Christians.
Biz de bunun üzerine tıkladık. Sizin Hristiyanlara yaptığınız hutbeden sonra bu haberi kesinlikle duymuştur. Ve o büyük mucizeden sonra, Papa Francis'in ölümünden sonra pek çok Hristiyanın kafası karıştı.
And after that great miracle, after Pope Francis' death, a lot of Christians are confused, they're scared.
Korktular. Bazıları size deccal diyor, alay ediyorlar, saldırıyorlar.
Some of them are calling you the Antichrist, they're mocking, they're attacking, but there's also a lot of Christians who are seriously looking into this call and this matter.
Ama bunun yanı sıra bu daveti ve bu konuyu ciddiyetle inceleyen pek çok Hristiyan da var.
There's other Christians linking it to the, the Malachi prophecy.
Bunu Malaki kehanetiyle ilişkilendiren bir takım Hristiyanlar da var.
We see that a lot.
Bunu çok sık görüyoruz.
So, uh, we know that this is the major talk right now amongst the American Christians.
Yani Amerikalı Hristiyanlar arasında şu anda en çok konuşulan konunun bu olduğunu biliyoruz.
And then lo and behold, uh, we wake up this morning and what do we see?
Sonra bir de baktık ki bu sabah uyandığımızda ne görelim?
We see that Trump actually posted on his official Truth Social site an A I image of him as Pope.
Trump'ın resmi Truth Social sitesinde kendisinin papa olarak resmedildiği bir yapay zeka görüntüsü yayınladığını gördük. Ve açıkçası bu noktada sizi trollediğini düşünüyoruz.
And, and quite frankly, we just believe that he's, he's trolling you at this point.
Evet öyle. Biz de bu konuda söyleyecek bir şeyiniz olup olmadığını, neler olup bittiği hakkında bize verebileceğiniz herhangi bir dönüt olup olmadığını merak ediyoruz.
So I think that I would like to take the opportunity to actually do something that the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, um, had done before, and that was the religion of Islam had first started.
Aslında bugün ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin daha önce yapmış olduğu bir şeyi yapma fırsatını değerlendirmek istiyorum. İslam'ın ilk yıllarında Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh dünyanın farklı krallarına ve imparatorlarına seslendi.
Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, he actually addressed the different kings and emperors of the world, and he sent them letters, and he sent them messengers inviting them to the religion of God and the religion uh, of Islam.
Onlara mektuplar gönderdi, elçiler gönderdi ve onları Allah'ın dinine, yani İslam dinine davet etti.
And I would like to take this opportunity to address uh, the Emperor of the United States of America, Emperor Trump.
Bu vesileyle Amerika Birleşik Devletleri İmparatoru Sayın Trump'a sesleniyorum.
I would like to invite him towards the Ahmadi religion of peace and light.
Kendisini Ahmedi Barış ve Nur dinine davet ediyorum.
Uh, I would like to invite him towards the and the religion of Imam Mahdi, the Seventh Covenant.
Onu davaya ve yedinci ahit olan İmam Mehdi'nin dinine davet ediyorum.
Um, if he does so, he'll find in there goodness.
Eğer bunu yaparsa burada hayır bulacak ve büyük bir yönetici olma fırsatına sahip olacaktır.
Uh, he will have an opportunity to be a great ruler. Uh, he will have an opportunity to be Pope, unfortunately, because I already claimed that.
Ne yazık ki Papa olma şansı yok. Çünkü ben bunu zaten iddia ettim.
And uh, so the person who claims it first is the true claimant, and the person who claims afterwards is a false claimant.
Dolayısıyla bunu ilk iddia eden kişi gerçek iddia sahibi. Daha sonra iddia eden kişi ise sahte iddia sahibidir.
So he cannot be the true Pope.
Yani o gerçek papa olamaz.
Uh, I'm the true Pope.
Gerçek papa benim.
That's done. It's over.
Bu iş bitmiştir.
It's non-negotiable. Um, and I'm the representative of God on earth.
Ve ben Allah'ın yeryüzündeki temsilcisiyim.
But in all seriousness, I do invite him to contemplate over the proofs of this da'wah and to investigate the claims that I'm making, and uh, to uh, not be like those who have gone down in history mocking the messenger that emerged um, in that time.
Ancak tüm ciddiyetimle kendisini bu davanın delilleri üzerinde düşünmeye, ileri sürdüğüm iddiaları araştırmaya ve yaşadığı dönemdeki elçiyle alay ederek tarihe geçen diğer liderler gibi olmamaya davet ediyorum.
At that time when the Prophet Muhammad invited the various people to the religion of Islam, there was uh, barely any followers.
O zamanlar Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh insanları İslam dinine davet ederken neredeyse hiç takipçisi yoktu.
Now there's two billion people on the planet that follow the religion of Islam, and this religion, the Da'wah of Imam Mahdi, will expand at an exponential rate much faster than the religions of Judaism, Christianity, and Islam.
Şimdi dünya üzerinde İslam dinini takip eden iki milyar insan var. Ve İmam Mehdi'nin daveti olan bu din, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam dinlerinden çok daha hızlı bir şekilde katlanarak büyüyecektir.
So I wish him the best of luck and uh, to his uh, base of support, and I invite them all to this religion and to investigate it.
Bu yüzden Trump'ın şahsına bol şans diliyorum. Kendisini ve destekçilerini bu dini araştırmaya davet ediyorum.
Bu rahmani ve çok cömert bir teklif. Umarım bu fırsatı değerlendirir.
Bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz.
God bless you.
Allah sizi korusun çocuklar.